Brada T V'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Oyunumuz Verdun. Verdun e, sanırım bir sene önce falan beta'ya çıkmıştı. Bugün itibariyle, dün de olabilir, tam emin değilim. Satışa çıktı tam sürümü. Biz de aldık. Neden? Çünkü tarih ve F P S sever bradalar olarak bu oyundan da geri duramazdık. Oyunumuz Birinci Dünya Savaşı zamanında geçiyor. Verdun Savaşı'nı anlatıyor. Şöyle ben bir hemen Rifle Deathmatch'e gireyim. Bu arada şu, o ekranı tekrar göre, göstereydim iyiydi ya. Neyse, Rifle Deathmatch'e gireceğim. Yani Team Deathmatch de değil. Herkesin birbirini vurduğu oyun modu. Bir de evet, şöyle girelim. Bir de işgal modu var. Ee, sanırım ona da bakacağız. Ona Bradalarla birlikte gireceğiz. Bakalım atmosferi nasıl. Şu an Verdun'a ilk bakışımızı yapıyoruz. Arkadaşlar oyuna başlarken burada ben şöyle ilk başta bir baktım oyuna. Oyuna başlarken size kariyer puanı veriyor. Ulan ne kadar ses var. Bir saniye gireyim. Kariyer puanı veriyor. Buradan kendinize önce bir silah açıyorsunuz. Yani oyunda bir leveliniz var anladığım kadarıyla. Daha dediğim gibi ben de yeni girdim. Şunları mesela o level puanımla satın aldım, kariyer puanımla. Şu bıçağı mı seçsem? Bıçağı seçeyim ya. Adam bıçaklarız. Şu silahı seçtim. Şimdi play now diyeceğiz. Evet, girdik arkadaşlar.
Schießt auf alles, was sich bewegt!
O Almanım ya. Das du as ich bin. Ich bin eliminate others. Diğer herkesi öldür. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Birinci Dünya Savaşı genelde siperlerde geçti. Aha. Şurada biri vardı. Of, vurdum valla. Vurdum. Şansa mansa vurdum. Atmosfer çok iyi yalnız. Grafikler gayet hoş. Şurada biri vardı da. O beni uzaktan vurmasın şimdi. Hadi be, benden önce daha. Aha. Hadi ya, başka biri daha vurdu. Grafik. Grafik gayet güzel. Bayağı sesler falan da çok iyi. Vuruş hissini sevdim. Vuruş hissi hiç fena değil. Gördüğünüz gibi grafikleri gayet hoş. O yılların atmosferini de sağlıyor. İlk bakış olarak bunları diyebilirim derken dizime bir ok yedim. Neyse. Tekrar geri döndük. Sesler çok hoş olmuş ya. Sen, sen düşman mı lan o? Derken vurdum. Derken öldüm. Ulan çok hızlı, bu ne ya?
Birinci Dünya Savaşı az önce öldüğüm yer. Kimdi ulan beni vuran? Ah gördüm. Granata mı? Atma. Atma. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Vallahi sıktım kafasına. E bu Allah ya. Ya adam ocak dışında duruyor ama. Harita dışında. Acaba hepimize ayrılmış alanlar mı var? Baksana bunlar ölmüş burada gaz maskesiyle falan. Siper kazarken gitmişler. Oh be. Yat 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 yat. C T R L'ye basılı tutunca yatıyor. Allah şurada. Vurdum mu? Vuramadım ve öldüm. Fransa-Almanya arasında geçen Verdun diye çok şiddetli bir savaşın yaşandığı mücadele varmış. Bu oyunda onu... Abo, Absuraik, ah, ich bin du hast. Bu oyunda onu konu alıyor arkadaşlar. Hep İkinci Dünya Savaşı, yok günümüz savaşları derken sonunda Birinci Dünya Savaşı'na da döndük. Şurada biri var. Neredesin ulan? Aa, ulan öldü zannettim. Herif sürünüyormuş ya. Sonunda Birinci Dünya Savaşı'na da adım atmış olduk. Bradalarla bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Diğer multiplayer moduna da birlikte gireceğiz. Ben şöyle girip bir ilk bakış yapayım dedim. Bak bak bak, reklam gibi geçti oradan. Hadi oradan. Hadi oradan. Yemeyiz biz o hareketleri. Biz o hareket... Burada bir hareket mi vardı? Ulan Alman Alman'ı vurur mu ya? Almanlığından utan ya. Şeye, shift'e basınca da nefes tutuyor bu arada. Vuramıyorum adamı. Ulan ne ballı adammış derken dizime yine bir ok daha yedim arkadaşlar. Hayat benim için karardı. Dünya siyah beyaza döndü. Ne yapmışız? yediye yedi. Şurada biri vardı. Burada biri ayakta dikiliyordu. Des, des, des. Aynen. Ulan oradaki adam... Aa, birisi burada şeyini bırakmış. Tüh, kim vurdu lan onu? İşbin geliyorum. Geliyorum, seni gördüm. Buraya kadar ölmeden kimse çıkmazsa. Şurada bir yerdeydi o. Reloading. İngilizce konuşuyor bu.
Nerede lan? Ehe, vurdum vallahi. Buldum. Aradım ve buldum. Aa, yüzü koyun yatmış. Allah taksiratını affetsin, ne diyelim. Ay. Oyun dediğim gibi Birinci Dünya Savaşı'nda geçiyor. Belki hani oyun tutarsa hani Çanakkale Zaferi'ni anlatan da bir modu falan gelir mi? Bilemedim. Gele, gelirse iyi mi olur, kötü mü olur? Hepimiz bizim taraf olmak isteriz sonuçta. Vurdum vallaha. Vurdum vallaha. Üze- üzerime şuradan biri geçti. Şuradan biri geçti arkadaş. Neredesin? Demek ki sen aynı adam mısın? Hirdumoni. Bu ne lan? Kim ateş ediyor? Aa, arkamdan gelmiş. Alman. Oha. Uzak mesafe atamıyorum arkadaşlar. Aa, vurdum vallahi poposundan ama öldüm de. Oyunda level sistemi var bu arada. Kariyer puanı kazanıp sanırım silahlarımızı falan geliştirebiliyoruz. Dedim ki ben de çok fazla bilgim yok. Bradalarla girdiğimiz zaman çözeceğiz artık. Diğer modları da nasılmış. Onlar kim ulan sıkıyor? Vururum. Öldü mü? Tüh, o da öldü. Burada biri var. Granat. Ya <laughs> vuramadım ya. Ağzımın içindeki adamı vuramadım. Hemen bu videonun ardından biz diğer multiplayer modunu da çekeceğiz. Şu an benim gördüğüm kadarıyla iki tane var. Bu Rifle, Allah, Deathmatch ve direkt bayrak kapmaca gibi olan modu. Neredesiniz? Ya abi doğduğum gibi sıkıyorlar. Popoma popoma bak. Sesler güzel yalnız. Sesler çok güzel olmuş. İyi de olmuş, güzel olmuş, tamam mı? Nerede? Ya. Siz ne zaman girdiniz bu oyuna da öğrendiniz hemen. Headshot'ı çaktım bana.
Vallahi vurdum. Ağaçların arası. Hih, hayvancağız ölmüş bak, at arabası devrilmiş. Nasıl vurdun lan, o tarafa bakıyordun? Senin animasyonuna. Bu arada oyunun optimizasyonu da iyi. Hani herhangi bir kasma falan yok. Ya eğer kayıtta bir kasma varsa o kayıt programıyla ilgili. Yani şu an ben oynarken gayet akıcı görünüyor. Sistem gereksinimlerine gerçi bakmadım ama şu an bende gayet akıcı. Burada bir hareket mi vardı? O onu vurdu, ben de onu vurdum. Üçgen şeklinde birbirimizi vurduk. Onu da vurdum. Yoksa başka biri mi vurdu? Buradan sesler geliyordu. Buradan sesler geliyordu da nerede? Ardımdan vurdular vallahi beni. Ardımdan çaktılar. Popomun üstüne düştüm ya. Arkadaşlar bu arada oyunun satış fiyatı e, otuz lira Steam'de. Derken yine bir dizime. Oyunun satış fiyatı otuz lira. beş Mayıs'a kadar. E, biz dörtlü pack satın aldık. O da yetmiş yetmiş iki liraya falan geldi. Ulan ya yetmiş iki liraya falan der, denk geldi. Yani fiyatı gayet uygun, alınabilir. Oyun da şu an benim ilk izlenimim. Grafikleri gayet güzel. Dediğim gibi vuruş hissi de fena değil. Biraz Call of Duty'yi andırıyor. Siperlerden siperlere ya. Bak adam titriyor ya. Titreyerek can çekişerek, can çekişerek öldü herif. Gözlerimin önünde ruhunu teslim etti. Çat çat çat. Dur lan, sana başka bir şey yapacağım. Ya başka biri vurdu beni. Ya neye takıldım ben orada? Üf, ne güzel arkasına atlayacaktım ya. Saçma sapan bir şey. Ulan tel örgülere takılma varmış oyunda ya. Yalnız güzel yapmışlar ha. Bildiğin takılıyorsun. Ses de aynı, öyle gıcık bir ses çıkar. Ben doğru mu gidiyorum? Nereye? Ocak dışı olmayalım da. Aha.
Sırtından vurdum dostum ama gelip bıçaklamak isterdim aslında seni. Ben neyle bıçaklıyorum? Bunda dipçik yapıyor. Bıçak ne acaba? Bu ne lan? Aa, hiç gerek hiç gerek yoktu ama. Allah, başka biri vurdu. Tamam, çıkar çıkar. Evet, bu da gaz saldırısı olduğu zaman falan takıyoruz. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda öldürücü gazlar salınıyordu. Biraz müzik coşmaya başladı. Onlara karşı demek ki oyunda da bu var. Öldüm. Gaz salınınca demek ki onu çıkartıyoruz. Bunlar ne be? Ulan. Bak. Geliyorum. Geliyorum, senin yanına kadar geleceğim. Buradayım, buradayım. Abo. Evet arkadaşlar, ilk bakışın böylece sonuna geldik. En azından bu mod için. Diğer modu da Bradalarla birlikte oynayacağız. Bakalım nasıl bir tat bırakacak ağzımızda. Çok merak ediyorum. Benim şu an ilk izlenimim fena değil. Oh, madalyalar, bilmem neler. Kaç kişi vurmuşum? Oha, hiç bakmayalım oraya. <laughs> Dur lan, kapat. Kapatamadım. Abi benim ilk izlenimim fena değil. Ya, eğlenceli bir oyuna benziyor. Bakalım diğer modu da öyle mi olacak? Daha kalabalık olduğu zaman nasıl oluyor? Bunu göreceğiz, deneyeceğiz. Verdun'dan şimdilik bu kadar. Önümüzde Twitch yayını da yapabiliriz bu oyunu. Eğer tutarsak. Evet, önümüzdeki videolarda görüşürüz. Verdun da böyleydi. İlk bakışı aha da buydu. İlk dadı buydu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Hadi, hadi. Hadi ben kaçtım. Tipe bak. Nasıl bir tip lan öyle. Enteresanmış. Görüşürüz.